Kilise her yıl hem altı Aralık'ta hem de dokuz Mayıs'ta azizler arasındaki baba olan, Likya'daki Mira Başpiskoposu mucizeler yaratan Nikolas'ın hayatını anar. Bugün Aziz Nikolaos'un değerli kalıntıları, İtalya'nın güneyindeki bir şehir olan Bari'ye defnedilmiştir. Her yıl binlerce hacı, Aziz Nikolas'ın mezarında dua etmek ve değerli, hoş kokulu yağ ile mesh edilmek için Bari'yi ziyaret eder. Ortodoks hacı, Aziz Nikolas'a, Aziz'in başpiskopos olduğu ve harika yaşamının çoğunu yaşadığı yerde, Türkiye'nin Akdeniz kıyısındaki Likya'daki Mira'da da saygı göstermeyi seçebilir. Gerçekten de artan sayıda Rus turist, Anadolu'nun turistik beldelerindeki deniz tatillerinden günümüzün Demre ilçesinde bulunan Aziz Nikolaos Bazilikası'nı ziyaret etmek için zaman ayırıyor. Şimdi on beş bin nüfuslu sessiz, tozlu bir taşra kasabası olan Demre, bir milyondan fazla nüfusuyla bölgenin başkenti olan modern Antalya kentine yaklaşık doksan kilometre uzaklıktadır. Antalya'dan Demre'ye giden yol muhteşem bir sahil şeridi boyunca ilerliyor. Güneyde uzak balıkçı köyleriyle kumlu koyları birbirine bağlayan sarp kayalıklar ve nefes kesen keskin viranlarla ışıldayan mavi Akdeniz vardır. Kuzeyde çam ormanlarının ötesinde, uzaklarda Toros Sıra Dağları'nın muhteşem dağlarının dorukları bir an için görünür. Antalya ilinden her saat başı hareket eden halk otobüsü Demre'ye yaklaşık üç buçuk saat sürmektedir. Ancak çoğu Rus turist, yüzme ve piknik molalarını içeren bir gezi günü boyunca Demre'yi sadece bir durak olarak ziyaret ediyor. Milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanan önemli bir şehir olan Mira, adını eski çağlarda değerli bir ticari mal olan değerli müre dönüşen kırmızımsı kahverengi bir reçine yayan mür ağacından alır. Aziz Nikola için yazılan ilahilerin çoğu, Aziz Nikolaos'un mür adını taşıyan bir yerde başpiskopos olduğunu ve kutsal emanetlerinden mür kokan bir yağ çıktığını vurgular. Demre'de çok sayıda ilgi çekici antik yer vardır. Demre'ye yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta, Deniz Nekropolü'nün yanı sıra bir Roma amfitiyatrosu da dahil olmak üzere Mira antik kentinin kalıntıları bulunmaktadır. Deniz Nekropolü, uçurum yüzüne oyulmuş, zengin bir şekilde dekore edilmiş cephelere sahip, dikkate değer bir kaya mezarları koleksiyonu içerir. Mezarlar, Mira'nın en eski sakinlerinin konutlarının kopyaları olarak inşa edildi. Likya'nın en büyük ve en iyi korunmuş tiyatrosu olan amfiteyatro pırıl pırıl durumdadır. otuz beş sıra açık hava oturma düzeni on bin kişiyi alabilir. Bununla birlikte Ortodoks hacı için Demre'nin öne çıkan özelliği, ana meydana yaklaşık yüz elli metre mesafedeki Aziz Nikolas Katedrali'dir.
dördüncü yüzyılın sonlarından kalma kilise, İmparator Büyük Aziz Justinianus tarafından genişletildi. Bugün görülen kilise, daha eski tarihli malzemeler kullanılarak sekizinci yüzyılda inşa edildi. Demre şimdi iç kesimlerde ama ilk bin yılda kıyıdaydı ve Müslüman Sarazenlerin saldırılarına çok kolay maruz kalıyordu. sekiz yüz sekizde Sarazenler, Aziz Nikolaos'un mezarı olduğunu düşündükleri yere saldırdılar ama aslında başka bir mezarı yok ettiler. Sonra Saracen akıncıları bin otuz dörtte kiliseyi neredeyse tamamen yıktı. Ancak daha sonra bin kırk üçte İmparator Konstantin dokuz ve İmparatoriçe Makedon Zo tarafından restore edildi ve genişletildi. Ancak Mira kısa süre sonra Sarazenlerin eline geçti. bin seksen yedide Aziz Nikolaos'un İtalya'nın Bari kentinde, Mesih'i seven ve dürüst bir rahibe, Aziz'in kutsal emanetlerinin kaldırılmasını istediğini açıkladığı mucizevi bir rüyanın ardından, İtalyan tüccarlar Aziz Nikolaos'un mür fışkıran kalıntılarını aldılar. Likya'dan gemiyle, değerli kalıntıların bugüne kadar kaldığı İtalya'nın güneyindeki Bari'ye. bin doksan yedide Likya, Bizanslılar tarafından yeniden ele geçirildi ve Ortodoks nüfus Mira'ya döndü. Ne yazık ki, on üçüncü yüzyıldan itibaren Mira'nın Hristiyan binaları çürümeye bırakıldı ve zamanla Mayros Nehri'nin dalgalanan kumları tarafından örtüldü. Sonunda Konstantin Kilisesi'nin kalıntıları üzerine küçük bir şapel inşa edildi. on dokuzuncu yüzyılda bir miktar restorasyonun ardından, kilise ancak bin dokuz yüz yirmilerde nihayet Ortodokslar tarafından terk edildi. Rusya'nın Meya'daki kiliseye olan ilgisi Kırım Savaşı sırasında ortaya çıkmış görünmektedir. Kilise ve çevresi, Kontes Anna Galicia adına Rus hükümeti tarafından satın alındı. Ancak birkaç yıl sonra Osmanlı hükümdarları, satın almayı Rusya'nın siyasi amaçlarını ilerletmenin bir yolu olarak yorumlayarak satışın hükümsüz olduğunu ilan ettiler. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda kilisenin yakınında, birçok Rus ailenin barındığı, büyük bir hac hanı ile kilisede yaşayan bir rahip vardı. Ancak Mayıs ayı ortalarında yüksek bir yaylaya göç etmek zorunda kaldı. Aşırı sıcak ve sinekler. bin sekiz yüz elliler ve bin sekiz yüz altmışlarda Ruslar tarafından finanse edilen ve yönetilen Meya'daki Aziz Nikolaos Kilisesi'nin on dokuzuncu yüzyıl restorasyonu, öncelikle Auguste Salzmann tarafından uygulandı. Modern yazarlar genellikle kilisenin orijinal formunun bin sekiz yüz altmış ikideki restorasyon sırasında kademeli olarak bozulduğu konusunda hemfikirdir.
Salzman bir çan kulesi ekledi ve orijinal kubbeyi, yapının mimari karakterine tamamen uygun olmayan bir çapraz tonozla değiştirdi. bin dokuz yüz altı gibi geç bir tarihte Demre'de küçük bir Rum topluluğunun yaşadığına dair bazı kanıtlar var. Kiliseyi çevreleyen manastır binaları hala ayaktaydı ve harabe bir kulübeye sığınan bir rahip, kilisenin tek hükümdarıydı. Bir Alman gezgin alanı ölçmeye çalıştı ama su dizlerine, hatta bazı yerlerde göğsüne kadar geliyordu ve bu onun bunu yapmasına engel oldu. Manastırın kuzey tarafındaki kilise, büyük bir nehir çamuru tümseyinin altına gömüldü. O sırada kiliseye üst kattaki galerinin penceresinden girildi. Daha sonra bin dokuz yüz altmış ikide Türk yetkililer, tüm alandan kalın alüvyal çamuru kaldırdı ve Aziz Nikolaos Bazilikası kefeninden çıktı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri kazı ve restorasyon çalışmaları devam etmektedir. Bu nedenle bugün kilisenin tamamı iskeleyle desteklenen bir örtü altındadır. Meya'daki Aziz Nikolaos Kilisesi'nin mimarisini ayrıntılı olarak anlatmak bu yazının sınırlarını aşmaktadır. Dikkatli okuyucu, Orta Bizans kilise mimarisi ve sanatının önemli bir örneği olduğu için kilisenin Bizans sanat tarihi ile ilgili birçok kitapta yer aldığını görecektir. Özetle bugün külliye, apsisli kubbeli kilise, bema, kubbe odası, iki nef, kuzeydoğuda bir köşe odası ve güneybatıda bir köşe odası ve bir eksonarteksten oluşmaktadır. Ortodoks hacı için asıl ilgi çekici olan, bir zamanlar Aziz'in mür fışkıran kemiklerini örten lahit kapağı olacaktır. Bu lahit kapağının bir zamanlar Aziz'in kalıntılarını kapladığını biliyoruz, çünkü kapağın üst tarafında emilim görülebiliyor. Absorpsiyonun karşı tarafında, lahit zemini, hacıların Aziz Nikolaos'un mürünü toplamasını sağlayan bir delik gösterir. Kapak parçalarının Aziz Nikolaos'un orijinal lahitine ait olduğu sonucuna varılabilir. Bugün, çoğunluğu Rus olan Ortodoks hacılar, Aziz Nikolaos'un kemiklerinin orijinal dinlenme yerine saygı göstermek, bir mum yakmak ve çoğunlukla bir camın arkasındaki kutsal taşlara dokunmak için sessizce sıraya giriyorlar. Bazilikanın duvarlarının etrafına serpiştirilmiş, dikkat çekici fresk parçaları bulunmaktadır. Bu resimlerin konuları arasında kurtarıcı, mistik akşam yemeği, Tanrı'nın en kutsal annesi, başmelekler, savaşçı azizler, bir stilit ve havari Aziz Paul, Aziz Dioskorides ve Peygamber Habakkuk gibi çeşitli diğer azizler yer alır.
Ek olarak, piskoposların imparator ile Kutsal Sinod'da, belki de Aziz Nikolaos'un da katıldığı İznik'in ilk kutsal ve ekümenik sinodunda buluşmasını tasvir eden bir dizi başka fresk vardır. Güney Şapel'in apsisinin içinde, ilk Rus restorasyonlarını finanse eden Rusya Çarı birinci Nikolas tarafından bağışlanan, üzerinde Rusça bir yazıt bulunan bir lahit kapağı vardır. Türk taş oymacısı belli ki Kiril alfabesine aşina değildi ve yazıt yazım hataları ve yanlış biçimlendirilmiş harflerle dolu. Yazıt aslında Aziz Nikolaos'a tropariondur. Şeylerin gerçeği seni sürüne bir inanç kuralı, bir uysallık ikonu ve bir ölçülülük öğretmeni olarak ifşa etti. Bu nedenle, alçakgönüllülükle doruklara, yoksullukla zenginliğe ulaştın. Ey Peder ve Aziz Nikolaos, ruhlarımızın kurtulması için Mesih Tanrı ile aracılık edin. Aziz Nikolas Kilisesi'nin girişinin solunda, içinde bir çuval hediye taşıyan ve çocuklarla çevrili bronz bir Noel Baba heykelinin bulunduğu küçük bir bahçe var. Heykelin iki bin iki yılında Rus Ortodoks Kilisesi tarafından bağışlandığı bildiriliyor. Ne yazık ki kilise uzun süredir bir ibadet yeri olmaktan çok tarihi bir yer olarak görülüyor. Bazilikayı çevreleyen sokaklar, ikonaların ve diğer kutsal eserlerin satıldığı dükkanlarla doludur. Son olarak Antalya şehrinde bulunan, Türkiye'nin önde gelen müzelerinden biri olan, amaca yönelik ve ödüllü, Ferah Antalya Müzesi'nin Ortodoks hacılarının ilgisini çektiğini belirtmek gerekir. Müzenin ana odak noktası, birinci sınıf klasik heykel ve eserler koleksiyonudur. Bununla birlikte yakın zamanda yenilenmiş galerilerinde, Aziz Nikolaos ve Aziz Paul'un bazı muhteşem ikonları da dahil olmak üzere, sempatik bir şekilde sergilenen ikonlardan oluşan küçük bir koleksiyon bulunmaktadır. Elçilerin işlerinde adı geçen Mira, Aziz Pavlus'un Aziz Luka ve Aziz Aristarkos ile birlikte ziyaret ettiği birçok antik kıyı kentinden biridir. Mira'da azizler, kendilerine İskenderiye'den Knidos yoluyla Roma'ya giden bir gemi bulan Romalı yüzbaşı Julius'un yardımıyla Roma'ya giderken tekneleri değiştirdiler. En ilgi çekici olanı, Aziz'in birkaç değerli kalıntısını içeren bir Yunan Ortodoks kutsal emanetidir. Bu parçalar başlangıçta, bin doksan dokuzda Bari'den gelen tüccarlar tarafından geride bir şey bırakılıp bırakılmadığını keşfetmeye çalışan Venedikli tüccarlar tarafından toplandı. Bugün o eserler Antalya Müzesi'nde görülebilmektedir.